Ah be, Kopuz Albay acaba bana da böyle bir kıyak yapar mı bir gün? Ha? Şöyle bir sinema izni falan.
Tabii canım, tabii. Hatta sana şey bile yapabilir. Sinema biletini alır, sonra ekstra harçlık verir. Yemek bile ısmarlar biliyor musun?
Verir mi komutanım?
Tabii canım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Vallahi Kopuz Albay sana verse verse eğitim cezası verir. Şansını o kadar zorlama bence. Demir şunu da alsana.
Ne oluyor be?
Sarışın yavrum.
Komutanım.
Bence sen Kopuz Albay'ı boş ver. Buradan git Kutalmış Paşa'ya de ki kızınızla sinemaya gideceğim, bana izin verir misiniz? O kesin verir onu dersen. <laughs>
Haklısınız komutanım, özür dilerim.
Oğlum bıraksana insanları hasret gidersinler.
Doğru söylüyorsunuz.
Dün gece de Başak Astsubay için bayağı zor geçmiştir tabii.
Ya anladın mı? Rahat bırak insanları. Hadi.
Haklısınız komutanım.
<laughs> Babalar ya.
Tamam mısın hadi?
Çocuk içeri girsin de. Şimdi bizden çekinir.
Hey, doğru söylüyorsun. Girsin bakalım.
Gel. Gelin yüzbaşım. Oturun. Kendini Lawrence olarak kodlayan şahıs, yani yeni belamız yaklaşık iki saat önce tekrar iletişime geçti.
Komutanım bu adamın ismi ve kimlik bilgisi hakkında herhangi bir detaya ulaşamadık sanırım hala.
Hayır yüzbaşım. Sanırım bir süre daha onu Lawrence olarak kodlayacağız.
Komutanım, tekrar iletişime geçti dediniz. Peki ne zırvaladı?
Zırvalamak bu durumda en doğru tabir yörük. Geçmişte Lawrence'ın Orta Doğu'da yerel halkı Türklere karşı nasıl kışkırttığından, ayaklanmaya teşvik ettiğinden falan bahsetti. Böyle şeyler işte.
Bu aynı olayları tekrar yapmayı deneyeceği anlamına mı geliyor komutanım?
Öyle tahmin ediyorum yüzbaşım. Hafızamı tazelemek için dönemle ilgili kitapları ve Lawrence'la ilgili belgeleri tekrar gözden geçiriyorum. Telefonda söylediği cümleler ve geçmişte yaşanılanları karşılaştırdığımda bölgede Türklere rahatsızlık verecek bazı faaliyetler içinde bulunacağını öngörüyorum.
Komutanım, kabahat bizim dedelerimizde. Yani adamlara öyle bir sopa çekmişler ki aradan yüz yıl geçmiş adamların kuyruk acısı geçmiyor.
Haklısın Yörük, haklısın. Sahada şahısla ilgili istihbarat çalışması devam ediyor. Ben de bir ara hastaneye gidip Kutalmış Paşa'ya konuyla ilgili bilgi vermek için karargâhtan ayrılacağım. Ama siz her an hareket etmeye hazır olun.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Bu kadar, çıkabilirsiniz.
Allah Allah ya. Ne kadar manyak varsa bizi buluyor babalar. Neymiş? Arabistanlı Lawrence'mış. Gerizekalı. Hayır derdin sopa yemekse söyle bana. Tanıştırayım seni bir tövbe ettiren Haydar'la. Şak diye.
Dur bakalım yakında anlarız yörük derdi neymiş. Bu çakma Lawrence kimmiş görürüz.
Sağ ol Doğan.
Şunu tazelesin aslanım.
Karagöz gel gel şunu duble ver duble.
Doğan bak bunun yanında yiyecek bir şeyler de olması lazım koçum benim ya. Bizim midemiz kazındı yemin ediyorum bu kuru kuru gitmiyor. Vallahi evet komutanım benim de içim kazındı yani.
Aynen Bayındır ya. Şöyle börek çörek bir şeyler getir bize.
Doğan börekleri ısıtıp getir ama soğuk soğuk yenmiyor.
Şş, bana bak lan. Bir dahakini demli getir oğlum. Bu ne böyle?
Ya Doğan, bak bu da soğumuş, sen bunu bir tazele ya.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım Doğan'ın iyice beyni yandı.
Yansın yansın iyidir. Bunu boş bırakınca çenesi çözülüyor.
Al bunları Caner al. Biri demli, biri duble, diğerleri de normal olacak tamam mı kardeşim? Mutfağa da ara, bak bakayım börek var mıymış sor. Yoksa iki tepsi börek yaptır. Dur dur. Üç tepsi. Üç tepsi yap anca yeter bunlara. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Oğlum bunlar yeni operasyondan gelmedi mi Caner?
Evet abi.
E oğlum bunlar niye evine gitmiyor ya? Bunların evi yok mu kardeşim ya? Gitsinler evlerine dinlensinler. Bu nedir ya? Hayır yani bak karargâh kıtlık girecek. Yemin ediyorum kıtlık girecek. Bak çay şeyimize de bak, stoğumuza bak. Yeterli çayımız var mı yok mu? Bak iki tepsi, iki demlikte çay demle. Fazladan iki demlikte çay demle Caner. Lan tansiyonum düştü. Kolonya ver. Oh, iyi gel, iyi gel. Hadi durma. Kurban olayım kardeşim hadi.
İnşallah kar ya da yağmur yağmaz.
Hayırdır komutanım ya?
Sorma Batur ya. Benim motor bahçede kaldı. Göküş yengeni vereyim de üstünü örtsün.
Ne motoru komutanım?
He?
Şöyle, arkadaşın yeni bir hobisi var da motor topluyor evin bahçesinde.
Vay, çok iyiymiş komutanım.
Değil mi? Aa. <laughs> Bozok baba, o sadece bir motor değil.
Hı.
O benim durgu atım. Onun adı var. Onun adı Firuze.
Tabii tabii.
Gençler nasıl anladı sanatsal durumdan? Ama sen yaşlandın.
Hmm.
İzin gününde yat. Bir de acı ama gerçek bir şey daha var.
Ne?
Evde kaldın. <laughs>
Gülmeyin lan.
Sen benim anama dua et anama. O olmasaydı o motoru bahçeye nah sokardın.
Server anam benim ya, Server anneciğim. Hayatta kırmaz benim Batur'um biliyor musun?
Hakikaten de hiç kırmıyor ya.
Fark ettim komutanım vallahi.
Seyfi, ne yaptın? Buldun mu bir şeyler?
Komutanım aşiretler bölgesindeki Alaca tarafındayım. Burada halk çıldırmış. Kazma, kürek, balyoz ne bulmuşsa ellerine almışlar, yürüyorlar. Resmen burada ayaklanmışlar. Halk ayaklanmış komutanım.
Nereye gittiklerine dair bir fikrin var mı Seyfi?
Bilmiyorum ama halkı böyle görünce ben hemen size haber vereyim dedim. Şimdi aralarına karışacağım.
Tamam Seyfi. Yalnız çok dikkatli ol. Kendini tehlikeye atacak bir şey yapma sen.
Tamam albayım. Merak etmeyin, ben size haber vereceğim.
İstemiyoruz onları, hadi! Hadi! Yürü! Hadi! Koşun! Hadi! Hadi! Yıkın! Hadi! Türk askeri gelmesin buraya! Onları burada istemiyoruz! Hiçbir şeyinizi istemiyoruz! Taş taşı bırakmayın! Ne varsa yıkın, yakın!
Nereye gidiyor lan bunlar?
Taş üstünde taş kalmasın!
Ne yapacak ki bunlar?
Saldırın!
Allah belalarını versin. Mescidi yıkıyorlar lan bunlar. Puh!
Lan size.
Dağılın. Derhal terk edin burayı. Burası bizim. Sizin burada yeriniz yok. Defolup gideceksiniz komutan. Tarihi mescit burası. Niye yıkıyorsunuz? Türklerin hiçbir şeyini istemiyoruz komutan. Sizi de burada görmek istemiyoruz. Defolup gideceksiniz. Defolup gideceksiniz buradan. Durun! Durun! Durun!
Efendim?
Albayım, bunlar buradaki mescidi yıktılar ya.
Ne? Selçuklu'dan kalma tarihi mescitten mi bahsediyorsun sen?
Vallahi kimden kaldığını bilmiyorum ama tarihi olduğu bellidir. Burada Türkleri istemiyoruz, Türk askerlerini istemiyoruz diye böyle bas bas bağırıyorlardı.
Allah kahretsin.
Ortalık çok karışık albayım. Bunlar daha büyük bir şeyin peşindeler. Bu daha başlangıç gibi görünüyor albayım.
Bu işin arkasında kimler var öğrenmeye çalış Seyfi.
Vallahi bu aşiretin başında El Haşim denilen bir adam var. Bu El Haşim'in izni olmadan, affedersin, bunlar helaya bile gidemezler. Onun kesin bilgisi vardır.
Anladım Seyfi. Sen yine geri planda kalıp olan biteni öğrenmeye çalış. Çok dikkatli ol. Oturun çocuklar. Astsubayım. Alaca Üst Bölgesi Komutanı'yla iletişime geçelim.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Alacağız komutanı Yüzbaşı Yiğit.
Albay İbrahim Kopuz, yüzbaşım. Bölgenizdeki hareketlenmeyle ilgili bazı ihbarlar aldık. Nedir durum?
Ben de size şimdi döndüm komutanım. Bu arada maalesef tarihi mescidi yıktılar. Bunun dışında biz de Türk askerine karşı bir hareketlenmenin olduğuna dair duyum aldık. Sıcak temas kuramadık henüz ama takipteyiz komutanım.
Tamam yüzbaşım. Çok dikkatli olun. Bulunduğunuz konum itibariyle en hassas noktadasınız. Gelişmelerden beni sürekli haberdar edin.
Emredersiniz komutanım.
Astsubayım. Alandan an be an rapor istiyorum. Ayrıca Alaca Üst Bölgesi ve çevresinin sürekli uydu takibi yapılsın. Bir şeyi gözden kaçırmayalım.
Emredersiniz komutanım.
Alaca tarafından yaklaşık otuz kişi bu tarafa doğru yaklaşıyor.
Silahlar olup olmadığı belli mi?
İçlerinde silahlı olanlar da var komutanım. Güney tarafından da yaklaşık on beş kişilik sivil bir grup geliyor komutanım. Silahları yok ama ellerinde sopaları falan gözüküyor.
Gözünüzü dört açın. Ateş etmeyin sakın, sakın!
Otur, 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 otur. Özel kuvvetlerden Albay İbrahim Kopuz bağla çabuk.
Kılıç! Uyan! On dakika içinde helikopterdeyiz. Hareket emri, haydi haydi haydi.
Haydi haydi.
Hadi Candaş hadi.
Tamam tamam abi tamam. Yüzbaşı Haydar Bozkurt.
Aa. Aa. Neredeyim ben ya? Aa.
Aa. Bir şey diyeyim mi? Sen acayip yaşlandın ha. Öyle böyle değil.
Of. Yok ya, ne alakası var? Ben nerede uyuduğumu unutmuşum ondan öyle.
İşte bu da yaşlılıktan. Ulan sen eskiden fişek gibi adamdın ya. Harekatı duydun mu böyle uçardın nasıl? Hemen kalkardın haydi.
Vur anasını satayım. Buldun ya vur tabii, düşene sen de vur. Zalım bozok.
Şu ana kadar üsse karşı bir saldırı girişimi oldu mu yüzbaşım?
Hayır komutanım. Ama üssün çevresinde sayılar gittikçe artıyor. Bir hazırlık peşindeler sanki. Her an her şey olabilir komutanım.
Kılıç timi ve Turan timi birazdan yola çıkıyor yüzbaşım. Sabaha karşı orada olurlar.
Sağ olun komutanım.
İrtibatta kalalım yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.